Merhaba Türk Sırları kanalının sevgili takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görmekten keyif alıyorum. Gökberk Yıldırım'ın ailesi acı haberi sosyal medyadan duyurdu. Cemre Arda şokta. Türk eğlence dünyası. Sevilen oyuncu Gökberk Yıldırım'ın acı haberiyle yıkıldı. Yıldırım'ın ailesi bu sabah erken saatlerde duygusal bir açıklama yaparak ünlü oyuncunun ciddi bir hastalıkla mücadele ettiğini ve bir süre ekranlardan uzak kalacağını duyurdu. Bu duyuru hayranlarını, arkadaşlarını ve ailesini derinden üzdü. Gökberk Yıldırım'ın eşiyle mücadele ertelendi. Gökberk Yıldırım, ünlü oyunculuğu ve çekiciliğiyle adından söz ettirse de son dönemdeki kavgalarıyla da dikkatleri üzerine çekti. Ailesinden yapılan açıklamada, Gökberk'in rahatsızlığı nedeniyle eşine karşı vereceği yaşam mücadelesinin ertelendiği belirtildi. Gökberk'in bu zor dönemde eşinin desteğiyle sağlıklı bir şekilde iyileşmeye çalıştığı belirtildi. Gökberk Yıldırım'ın hastalık haberi sosyal medyada hızla yayıldı ve binlerce takipçi ünlü oyuncuya şifa dileklerini ileten mesajlar gönderdi. Ailesi de bu zor günlerde gösterilen sevgi ve destekten dolayı herkese teşekkür etti. Bugün yüreklerimiz acıyla dolu. Gökberk Yıldırım'ın ailesi tarafından yayınlanan açıklama takipçilerine büyük bir üzüntüyle duyuruldu. Bugün sizlere hiç söylemek istemediğimiz bir haberi hüzün dolu bir yürekle paylaşıyoruz. Sevgili Gökberk Yıldırım rahatsızlığı nedeniyle bir süre ekranlara ara verecek ve aramızda olamayacak. Bu mesaj sosyal medyada hızla yayıldı ve birçok kişi Gökberk Yıldırım'a sevgisini ve desteğini dile getirdi. Gökberk'in ailesi, oyuncunun hastalığına rağmen her zaman güçlü kalmaya çalıştığını ve bu süreçte kendilerine verilen destekten dolayı minnettar olduklarını belirtti. Ailesi, Gökberk'in şefkat, sevgi ve şükran dolu bir insan olarak hayatı boyunca insanlara örnek olduğunu belirtti. Ayrıca, bize her zaman güçlü olmayı, asla pes etmemeyi ve inandıklarımız uğruna savaşmayı öğretti, diyerek mirasını onurlandırdı. Bir yıldızın yükselişi, zorluklarla dolu bir mücadele. Gökberk Yıldırım, Türk televizyon dünyasında çok sevilen bir oyuncuydu. Kariyerine birçok başarılı projeyle imza atmış ve herkesin kalbini kazanmıştı. Ancak başarısı sadece beyaz perdedeki performansıyla değil, aynı zamanda nezaketi, tevazusu ve oyunculuk yeteneğiyle de anılacaktı.
Hayatı boyunca ailesine ve arkadaşlarına daima destek oldu ve çevresindeki insanlarla kurduğu güçlü bağlarla dikkat çekti. Cemre Arda şokta, Barış nedir bilmiyorum. Gökberk Yıldırım'ın hastalık haberi, kendisine aşık olan Cemre Arda'yı derinden etkiledi. Güzel oyuncu bu üzücü haberi aldıktan sonra hemen hastaneye gitti. Cemre Arda, Gökberk'in annesine şunları sordu: Gökberk'in nesi var? Bu rahatsızlığı olduğunu bilmiyordum. Doktorlar ne diyor? Sorarak endişelerini dile getirdi. Gökberk'in annesi Cemre'ye, "Doktor raporunu bekliyoruz," diyerek durumu sakinleştirmeye çalıştı.